Evet, merhaba. Yeni yılın gelmesiyle yeni sistemler geldi. Artık çift parkur yapacağız. Her zamanki gibi sosyal yaşamdan sağ sinyalimizi verip kontrollü bir şekilde dönüş işlemimizi yaptıktan sonra buraya kadar parkur aynı. Buradan sonra artık değişiyor. Burada yavaş yavaş devam ediyoruz. Normalde dönüş yaptıktan sonra sola yol ayrılıyordu. İleriden sol sinyal vererek sol yola giriyorduk. Şimdi yeni sistemde sağ sinyal verip sağ taraftan gideceğiz. Birazcık zor, evet, e, ama yapacağınıza inanıyorum. Tümseklerde yavaşlayarak geçtik. Buradan sonra artık sol sinyalle değil de sağ sinyalle yukarıya doğru çıkacağız. Burada önünüzde araba varsa mutlaka önce yavaşlayıp sonra vitesinizi küçültüp öyle devam etmeniz lazım. Çünkü diğer türlü yokuşa doğru tırmandığımız için bazen ikinci viteste yemiyor, gidemiyoruz. Evet, birinci viteste döndük. Birinci hızlanıp tekrardan ikiye aldım arabamı. Sol tarafta da gördüğünüz üzere ayna var. Çünkü burada yukarıdan inen araçlar biraz hızlı indikleri için en azından oradan aynadan kontrol yapabilirsiniz. Sağ tarafınıza da şöyle göz ucuyla baktıktan sonra. Burada da soldan gelen araçlar yokuş çıktığı için gene bir ince hızlı geliyorlar. Evet, şeridinizdesiniz ama bir kontrollü geçerseniz iyi olur. Esas sıkıntı burası. Dört yol market var burada. Ee, dört yol ağzından sola doğru dönüş yapacağız. Aşağıdan çok hızlı araçlar geliyor ve burada muhakkak ve muhakkak durup arabanızı bire alıp sola sinyal veriyorsunuz. Ve önce sağa baktım, sola baktım. Sağ daha net gözüktüğü için evet gelinmeyeceği belli ama sol taraf çok sıkıntı. Geniş bir açıda sol sinyalim yanık şekilde sol tarafa dönüyorum. Burası için gerçekten bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Çok üzgünüm ama birazcık zor. Evet, birinci vitesteydim. Arabamı ikiye aldım hemen. Zaten yokuş aşağıya sallanıyoruz. Sıkıntı yok. Çok hızlanacak bir durumumuz da yok. Yani kontrolü elimizden bırakmadığımız sürece problem yok. Okul olduğu için tümsek var iki tane. Yalnız bu şimdiye kadar geçtiğiniz tümseklerden bir tık daha fazla şu an geçtiğim. O yüzden mutlaka yavaşlayın. Gerekiyorsa debriyaj frenle geçin. Gerekiyorsa frenle sadece yavaşlayıp burnunuz değince bırakın freni. Bir tane daha tümseğimiz var burada.
Evet, burada da gene aynı şekilde frenle yavaşladım. Burnum değdi, freni bıraktım. Evet, şimdi sağ sinyalimi veriyorum. Debriyajımı kökledim. Burası da riskli. Arabamı bire alıyorum. Çünkü sol taraftan gelen araçları kontrol ediyorum. Sağa dar bir şekilde dönüyorum. Ve döndükten sonra kendimi birinci sol tarafta tutmaya çalışıyorum. Çünkü buradan sola döneceğim. Eğer sağa çok yapışık girerseniz e, solunuzdan sizi sollamaya çalışan arabalar oluyor. Şu anki tırın azizliğine uğradık. Normalde biraz daha orada sağdan gelip hafif sonra sola sinyal verip dönüyorduk. Evet, buradan sola dönüyoruz. Tekrar arabamı ikiye aldım. Orada dönerken biri almıştım çünkü. Sonrasında dümdüz aşağıya doğru sallanıyoruz. Evet, bu yol birazcık güzel, geniş, rahat. İkinci viteste güzel bir şekilde devam edebiliyoruz. Hafif bir şarkı da açalım. Evet, buraya kadar normal geldik. İleride sağda zaten tabela var. Sağlık ocağına gider diye böyle bir tabela. Sol tarafta bir sağlık ocağı var. Sola sinyalimi veriyorum. Sollar geniş açı. Debriyajımı kökledim. Önce yavaşladım. Arabamı bire aldım. Çünkü burada bir meyil var ve çok dar bir alan var. Burada ikinci vitesle arabanızı zapt edebilmeniz birazcık zor. Kontrollü gidebilmeniz için önce yavaşlayıp sonra arabamı bire alıp birinci viteste aynı şekilde devam ediyorum. Yol burada ikiye ayrılıyor. Biz sağ sinyalimizi verip sağ şeride gideceğiz ama soldan otobüs dolmuş geldiği için çok dikkatli olmamız lazım. Ayrıca döner dönmez sağda hemen otobüs durağı olduğu için insanlık hali, insanlar kaldırımda olur, yerde olur. Otobüs bekliyor olabilirler. Çok dikkatli olmamız lazım. Dönüşü tamamladık. Arabamızı ikiye aldık. Dümdüz aşağıya doğru sallanıyorum. Evet, yol düz, yokuş aşağıya ama sıkıntılı. Neden? Sağdan ve soldan çok fazla araba çıkışı var. Yani e, onlar ana yola çıktıklarının farkında olamayabilirler. Ama siz en azından oradan çıkabilecek birileri varmışçasına bir tık kontrollü giderseniz daha avantajlı olursunuz. Böyle dümdüz aşağıya doğru sallanıyoruz. Zaten bunun sonunda da e, Balsa'nın kavşağı dediğimiz yuvarlak Atatürk'ün arkasından geçtiğimiz yere geliyoruz. Ani fren ve geri gelme noktasına gelmiş oluyoruz normal güzergahta. Burada yukarıdan sallanan oluyoruz biz. Burada sağ sinyalimi veriyorum. Burada sağ tarafta otobüs durağı var. Ee, burada otobüs onu bekler, yani otobüs durakta beklerken yol kapanıyor. Siz de arkasında mecbur bekliyorsunuz. Debriyaj fren yaptım. Vitesimle şu an daha ellemedim. İkinci vitesteyim. Soldan gelen yok. Evet, salladım arabamı. Sonrasında Devam ediyorum. Zaten ani fren ve geri gelme noktamıza geldik. Şimdiden hepiniz için hayırlısı olsun diyorum. Çünkü gerçekten ikinci parkur biraz sizi yorabilir. Sağ sinyalimizi verip sağ aynamızı kontrol edip alanımıza girdim. Sonrasında ani frenimi yapıyorum ve yirmi beş metre gerimi geldikten sonra da sol sinyalimi verip çıkışımı yapıyorum. Görüşmek üzere.